Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda mobil madencilik, mobil kazıcılık nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Kanala geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Sizin aboneliğiniz ve like'larınız bizim için gerçekten çok önemli. Şu an bekliyorum arkadaşlar. Aşağıdan bir abone olup bir de like atarsanız güzel olur. Evet, sanırım abone oldunuz ve like attınız. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Telegram'da birçok coin çıktı. En iyileri de yani en yenileri de YesCoin arkadaşlar, biliyorsunuzdur yani. Yakın zamanda duymuşsunuzdur YesCoin'i. YesCoin'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada işte start, burada sol altta menü var diyor. Buna play'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Start diyor. Burada play'i tıklıyorsunuz arkadaşlar. YesCoin'e giriyor arkadaşlar. Şimdi YesCoin'e girmesini bekleyelim. YesCoin'e girsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi YesCoin'e girişimizi yaptık ve şu an otomatik olarak YesCoin'lerimizi topluyor arkadaşlar. Siz de YesCoin'e tıklayıp yani gelip 10 dolar kazanmak için aşağıdaki verdiğim linke tıklayarak siz de gelip 10 dolar kazanabilirsiniz. Peki nasıl kazanıyorsunuz arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaş davet edip kazananlar var. Adam 211.000 arkadaşını davet etmiş. 211.048 kişi 1000 dolar para almış arkadaşlar. En aşağı inelim. Burada 4060 kişiyi davet etmiş arkadaşlar. 90 dolar kazanmış. Yani arkadaşlar siz de 10 dolar kazanma şansı yakalamak için aşağıdaki verdiğim YesCoin linkine tıklayarak gelebilirsiniz. Size aşağıda 7-8 tane daha coin vereceğim arkadaşlar. Şey için, mobil madencilik için. Bunlara arkadaşlar tıklayaraktan işte gelip siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size nasıl, mesela ben sizi davet ettim. Siz geldiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi gelen 21 kişi var sizlerden. Burada arkadaşlar bir dakika şöyle üste gitse. Buradan share diyerek arkadaşlar davet edebilirsiniz. Buradan Friends'e girelim arkadaşlar. Bak, bir kişiye 50.000, 3 kişiye 500.000, 10 kişiye 2 milyon, 25 kişiye arkadaşlar 2,5 milyon veriyor YesCoin. 50 kişiyi davet ederseniz 3 milyon, işte 500'ü 15 milyon, işte 1000 kişiye 20 milyon, 10.000 kişiye 100 milyon, 100.000 kişiye arkadaşlar 1 milyar YesCoin veriyor arkadaşlar.
Şimdi bununla bak şu an şeyde o arkadaşlar, arkadaş davet edenler için para veriyor şu anlık. Bu YesCoin arkadaşlar listelenince siz bu YesCoin'i cüzdanınıza aktarıyorsunuz. Cüzdanınıza nasıl cüzdanınıza aktarıyorsunuz arkadaşlar? Bunu Telegram cüzdanınıza bağladınız arkadaşlar. Telegram cüzdanınıza bağladıktan sonra arkadaşlar burada Earn diyor. Görmüş olduğunuz gibi burada Connect Wallet diyor. Benimki bağlı olduğu için zaten Disconnect diyor. Yani bağlı diyor Telegram cüzdanınıza. Birinci mobil madencilik arkadaşlar. Yani buradan böyle bekleyerek sadece şöyle kazaraktan işte elinizle olsun. Bunu da satın alabilirsiniz. Yaparaktan kazanabilirsiniz. Birinci uygulamamız buydu arkadaşlar. Bunu kapatalım. Yeni çıkanlar var arkadaşlar. Yeni çıkanları göstereyim size. Yeni çıkan coinleri. Arkadaşlar yeni çıkan coin'in biri Vcoin. Vcoin Play diyorsunuz. Buradan açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıya bıraktıktan sonra arkadaşlar buna da aynı şekilde böyle tıklayarak Vcoin kasıyorsunuz. Bak sağ üstte bir tane şey var. Burası 1 milyon 2 milyon falan olunca arkadaşlar Connect Wallet diyor. Buna tıklıyorsunuz ve ton olarak hesabınıza aktarıp buradan Binance'a aktarıyorsunuz arkadaşlar. Binance'a aktardıktan sonra oradan listeleniyor arkadaşlar. Bu ton coin listeleniyor. Oradan Binance'tan işte bozdurup Binance Türkiye hesabından normal hesabınıza atabiliyorsunuz. Bu işte Vcoin'ler arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar PixLab, işte Pixel Tap var arkadaşlar. Burada şey deyince arkadaşlar zaten start deyince Launchpad diyor. Launchpad'a tıklıyorsunuz ve geliyor. Burada Telegram kanalına katılın ve 30.000 coin kazanabilin arkadaşlar. Bak buna işte 8 saatte bir arkadaşlar besleyin ve ödül kazanın diyor. Tamam diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bak 8 saatte bir şey geliyor. Para geliyor. Şu an bakiye 36.000. Bunu yine aynı şekilde Binance hesabınıza Bybit, HTX, KuCoin işte bu hesaplara aktarıp yine aynı şekilde paranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Günlük gelir bak 108 TL diyor. Yani 108.000. Yani 108 TL günlük gelir sağlıyor diyorum. Şu an tıkladım arkadaşlar. Param çoğaldı görmüş olduğunuz gibi. Buradan işte ödüller var arkadaşlar. Bu buradan günlük ödül talep edebiliyoruz. Mesela benim bu günlük ödülüm 10K'ymış. Talep ettim, aldım. İkincisi 20K. Burada değil combo, işte burada görevler falan var. Bu görevleri tamamlayıp da coin kasabilirsiniz. Buradan işte diğer dediğinizde arkadaşlar. Buradan işte token almak için USD yani dolar ERC 23 cüzdan adresinizi yazın diyor. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum tam olarak. Buradan yine aynı şekilde davet edip kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ettiğimde bunu kopyalayıp yapıştırdığınızda zaten girmiş oluyor. Ben bunu yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Yorumlara bıraktıktan sonra siz de buna tıklayarak gelebilirsiniz. Hem ben kazanacağım arkadaşlar hem de siz. Yani gayet güzel uygulama. Böyle uygulama var arkadaşlar. Ondan sonra Blum var. Blum'ı da yani Blum da şu an popüler. Ondan sonra Kebu var. Dotcoin var. Dotcoin de arkadaşlar bu aralar popüler. Dotcoin'i de göstereyim isterseniz arkadaşlar. Bir dakika. Blum. Bak Launch Blum. Blum'a girelim. Blum da aynı şekilde arkadaşlar 8 saate bir giriyorsunuz. Buradan Start Farming diyorsunuz. Buradan farming yapıyor. Üste para alıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde. Blum da işte listelenince siz de Binance hesabınızdan bozdurup çekebileceksiniz. Ondan sonra Catizen var arkadaşlar. TapSwap var. Start Now. TapSwap'ı de bilen biliyor. Buradan yine aynı şekilde bu şekil tıklayarak kazanabiliyorsunuz. Sağ altta stats var. Burada işte günlük oyuncu 15 milyon diyor. Online oyuncu 484 bin diyor arkadaşlar. Buradan işte boost yapıyorsunuz. Full tank deyince şurada işte full tank deyince arkadaşlar şurada şarj var ya, aşağıdaki şarj, onu dolduruyor. Buradan task deyince işte buradan Binance hesabınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar buraya. İşte Binance hesabınızı. Binance hesabınızı bağladıktan sonra buradan 3 milyon alabiliyorsunuz. Zaten bunlar listelenince direkt Binance hesabınıza geçiyor. Şeyden yani Telegram cüzdanınızdan Binance hesabınıza veya ton olarak atabiliyorsunuz. Oradan bozdurup çekiyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuz size faydalı olmuştur. Bir şeyler katabilmişizdir. Yani bir şeyler kattıysak ne mutlu bize. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizin aboneliğiniz ve like'larınız bizim için gerçekten çok önemli. Siz de aşağıdan kırmızı butona basarak, abone ol butonuna basarak bizim ailemize katılabilirsiniz ve like atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bol tıklamalar.